Samsung'un inanılmaz hikayesini neden daha fazla insan konuşmuyor? Şimdi aklınız başınızdan gidecek. Hadi zamanı 1938'e geri saralım. Samsung, 1938'de Güney Kore'de Lee Byung-chul tarafından kuruldu. İster inanın, ister inanmayın, kurutulmuş balık ve erişte ticareti yapan bir şirket olarak başladı. Şimdi de 1960'lara hızlıca ilerleyelim. Samsung elektronik dünyasına adım attı. Siyah beyaz televizyonlar çıktı. 1980'lerde Samsung, yarı iletkenlerde büyük bir atılım yaparak bellek yongalarında dev bir güç haline geldi. Ardından 1990'larda cep telefonu devrimi geldi. Samsung sadece ayak uydurmakla kalmadı, trendleri belirledi. Bugün, Samsung akıllı telefonlardan televizyonlara, ev aletlerinden bellek yongalarına kadar her şeyle bilinen küresel bir teknoloji lideri. Sırları ne mi? Yenilikçilik ve küresel teknoloji trendlerini fark etme yeteneği. Mütevazı başlangıçlardan teknoloji devine, Samsung'un hikayesi tamamen vizyon, direnç ve mümkün olanın sınırlarını zorlamakla ilgili. Yani, bir dahaki sefere Samsung cihazınızı elinize aldığınızda her şeyin erişteyle başladığını hatırlayın. Kim bilebilirdi ki, değil mi? Meraklı kalın, teknoloji meraklıları.